İşimi tamamladı. Yattık. 4 gün hastanede kaldım. İşte çok şey Allah'ıma binlerce şükür. Şimdi iyi.
Annem Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde oturuyordu. Annem 1997'den beri Parkinson hastalığına yakalandı. Yürüyemeyecek durumdaydı. İşte buraya getirdim. Büyük üniversitelere götürdüm. Sürekli ilaçtan ama ilacın bir çözüm olmayacağını en sonunda biz anladık. Annemi bazen burada aradığım zaman annem telefonlara dahi cevap veremiyordu.
Konuşamıyor. Konuşamıyor.
Bunalıyordu, kesiliyordu. Bizimle konuşmak istemiyordu. İstem dışı hareketler zaten haddi safhadaydı. Ve ben burada, benim ailemde de doktorlarımız var. İşte onlarla danıştım, internetten araştırdım. Ali hocamızı zaten 5-6 yıldır takip ediyordum. Çok iyi bir hocamız olduğunu biliyordum. Ben de burada imkanlarla buraya getirdik. Tekrar Ali hocama gösterdik. Ali hocam ilk muayeneden sonra tetkikler yaptırdı. İşte ameliyata uygun mu değil mi diye. O tetkiklerden sonra annem işte ameliyata uygun görüldü. İşte bir 10-15 gün devam ettik. Annem ondan sonra kendine daha iyi geldi.
Çok iyi.
Şimdi de 4 ayda bir kontrole getiriyoruz. Biz çok memnunuz. Çünkü annemiz en azından sağlığına kavuştu.